Abi hayat size neyi öğretti? Gençlere ne gibi tavsiyeleriniz var?
Vallahi yani gençler ayaklarının üzerinde durması lazım ama hangi şeyle durması lazım? Maddiyat yok ki durabilsinler.
Şartlar çok zor yani. Evet.
Şartlar çok zor yani, mümkün değil yani. Gençlerin işi çok zor. Bizim eskiden mesela devlet köylere kadar gelirdi, muhtarlara söylerdi, aman bize işçi bulun. Ya şimdi adam 4 üniversite bitiriyor, çöpçü olamıyor yani. Bu nasıl bir gençlik olacak? Doğru mu?
Doğrudur abi kesinlikle yani.
Yok.
Hayat bize yaşamayı, zorlukları nasıl yaşanabileceğini öğretti. Ama bayağı bir zormuş, meşakkatli. Tabii bir aile yetiştirmek, çocukların olması, ya bir de işlerin düzgün olmaması, yani az olması bayağı bir hayatı zor.
Zaten bugünden sonra gençlik yok ki.
Yani işte
Eski gençler öldü.
neden abi öyle diyor mesela?
Gene biz bu yaşta biz sizden daha genciz.
Yani gençler çalışmıyor mu diyorsunuz?
İlla hiç her şey çalışmakla değildir. Her şey saygı, sevgi, hayat bakışında yani her şeyi illa çalışmak değildir.
Çok ders verdi. Hayat o kadar güzel ders verdi ki benim yaşım belli bir yaşa kadar geldim. Eğer daha evvel bugünkü idrak ettiğimi gençliğimde idrak etmiş olsaydım şu anda ben tekamül etmiştim diye düşünüyorum. Geçmişe bakıyorum. Geçmişteki olan olumsuzluklarımı bugün bakıyorum. Maalesef çok üzgünüm. Gençlere de vereceğim mesaj bu mesaj olsun. Şu andaki bu gençliğinizi en güzel şekilde muhafaza etmenizi temenni ediyorum.
Çok sağ ol abi.
Burada adamlarla uğraşıyor, işte milletle uğraşıyor.
Yani niçin ne gibi zorluklarla çekiyorsunuz?
Ya. Abi şimdi adam biniyor arabamıza. Paramız vermiyor, inip kaçıyor. Bekle geliyorum diye gelmiyor. Öbür kapıdan geri çıkıyor gidiyor.
Hayat bize neyi öğretti? Şöyle bir çevrene dön bak insanlara. Hayat insana eziyetten, zulmünden başka bir şey öğrettiği de yok zaten. 11 yaşından beri çalışıyoruz. Hala elde avuçta bir şey yok. Yılların vermiş olduğu eziklikle yaşamaktayız hala biz. Devlet büyüklerimiz, işte devlet büyüklerimizden isteklerimiz bitmiyor. Fakat onlar da isteklerimizin hepsini yerine getiremiyor şu şartlarda. Arkadaşlar biz fırıncıyız.
35 yıllık fırıncılık hayatımda daha doğru düzgün istirahat ettiğimi hatırlamıyorum. Biz mecbur kaldık işçi eksikliğinden, haksızlıktan, zulümden, eziyetten, yani işçi hakkı yemelerinden bıktığımız için pazar günü fırını kapatmak zorunda kaldık. Tüm fırıncı arkadaşlara sesleniyorum. Hakkınızı yedirmeyin, sigortasız çalışmayın. Kendinizi ezdirmeyin.
Ne gibi tavsiyeleriniz var?
Gençlere hep çalışmak lazım. Çalışmaları lazım.
Yani sizce gençler devamlı çalışacak mı? Yani hiçbir tatil vesaire hiçbir şey yapamayacaklar mı?
Evet. Evet, çünkü belli bir yaştan sonra çalışmama durumuna geliyor. Onun için, onların geleceği için hep çalışmak lazım.
Yani aslında şöyle gençler devamlı çalışacak veya yani hiçbir şekilde hayatlarında bir tat alamazsa sizce bunlar da yani gençlerin hayatlarında bir tat atması gerekmiyor mu?
Gerekiyor, evet. Evet, o da var.
Ne öğretti Paladayı bize?
Her şey öğretti, her şey.
Sürünmeyi öğretti. Yaşamayı öğretti. Değil mi?
Zorluklarını çok çektiniz mi abi?
Tabii çektik. Baksana bu saçları değirmende ağırtmadık.
Ama bıyıklarımız simsiyah.
He.
Bıyıklar.